Merhaba, bugün yine çok özel, çok güzel, çok tatlı bir konuyla karşınızdayım. Aslında bugün sizden gelen bir soru üzerine bir video çekmeye karar verdim. Şimdi geçen de bir videomun altına sizden çok tatlı bir yorum gelmiş. Rüzgar Hanım, galiba gazoz şişenizi kütüphanenizde unutmuşsunuz diye. Ben dedim ki bunun üstünde bir video hazırlamam gerekiyor. Çünkü bazen gördüklerimiz aslında gördüğümüz şey olmayabilir. Ne demek istiyorum? Çapalardan bahsedeceğim bugün size. Vazgeçmemekten bahsedeceğim bugün size. Ve bugün bir gazozun aslında hayatımızda neyin karşılığı olabileceğinden bahsedeceğim size. O gördüğünüz şişe aslında, ya da dikkat ettiyseniz eğer, bir Niğde gazozu şişesi. Henüz daha reklam almıyorum, merak etmeyin. Reklam aldığımda size söyleyeceğim. Ama bu şişeyi özellikle saklıyorum ve kütüphanemde görebileceğim bir yere koyuyorum. Neden derseniz yanıtı aslında hikayemde gizli. Gazozlar sizin için ne demektir bilmiyorum ama benim için gazoz çocukluğum demek. Çocukluğunuzda koşarsınız, koşarsınız, oynarsınız. Annenizin ya da babanızın verdiği çok azıcık bir para vardır. Bütün arkadaşlarınızla birlikte bakkala gidersiniz. O dönem öyleydi. Bakkala gidersin. Zaten yanmışsındır, hava sıcaktır ve hepiniz birer şişe gazoz alırsınız. O anda bakkaldaki bakkal amca gazozların ağzını açar ve kana kana gazozu içersiniz. Bu çok büyük bir şeydir. 10-100 bin baloncuk yutarsınız. Aslında o dönemin hikayesidir. Ve o yüzden de gazoz benim için çocukluğum demektir. Bir diğer taraftan da bu yaşıma geldiğimde ise çocukluğumun üstüne başka bir şey daha demek. O yüzden de bunun ismine ben çapa diyorum. Yani aslında gördüğünüz gazoz şişesi bir çapa. Çapa nedir derseniz size bir şeyi hatırlatan ve o şeyle birlikte tekrar onu gördüğünüzde tekrar harekete geçmenizi sağlayan şey. En basit anlamıyla. O yüzden de bir şeyi görürsünüz, o size çapa olur ve tekrardan harekete geçmenizi sağlar. Benim içinse bu gazoz şişesi sadece bir şişe değil, aslında vazgeçmemenin temsili. Nasıl derseniz işte hikayesi. Bir gün bir arkadaşımla birlikte akşam bir yere gittik. Ne içersiniz diye sordular bize. Ben çay diye söyledim. Maalesef dediler, bizde sadece espresso, cappuccino var dediler.
Tabii benim gibi ince belli Türk çayını seven birisi için bu kabul edilemez bir şeydi. O zaman dedim gazoz olsun. Yaz günüydü, hem de çok sıcak bir yaz günüydü. Bunun üzerine dediler ki evet, fıt fıt marka var. Dedim Niğde gazozu yok mu acaba? Çünkü Niğde gazozu benim için kokusuyla birlikte çocukluğum demek. Tıpkı o zamanlardaki gibi, çünkü doğal bir gazoz gibi sanki. Hani o bakkal amcadan koşup aldığımız gazoz gibi. Dediler ki maalesef fıt fıt marka var. O zaman dedim olmaz. Arkadaşım da beni sağ olsun anladı. Birazcık da bildiği için. Hadi dedi o zaman başka bir yere gidelim Rüzgar. Bunun üzerine kalktık. Yürüdük, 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 yürüdük ve bir başka yere gittik. Oturur oturmaz hemen dedim ki zaten sıcak bir Ağustos akşamı, gazoz var mı? Var dediler. Dedim Niğde gazozu mu? Hayır dediler, maalesef Niğde gazozu değil. Şu marka var. Yok dedim, o marka olmaz. Arkadaşımın yüzüne baktım. Dedim ki ne olur biliyorsun beni. Çıktık oradan, tekrardan yürüdük, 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 yürüdük. Bu arada o da kararını tamamıyla gazoza çevirdi. Neden derseniz yürüyoruz, hava çok sıcak ve tekrar çocukluğumuzu hatırladık. Ve bir süre sonra bir yere daha geldik. Gazoz var mı? Evet var. Peki Niğde gazoz mu? Hayır değil. Üçüncü denemesinden sonra arkadaşım pes etti. Dedi ki Rüzgar, deli miyiz biz ya dedi. Saçmalama. Gecenin bir yarısı olmuş neredeyse ve biz hala Niğde gazozu arıyoruz. Boş ver, tamam, gazoz mazoz yok dedi. Ve tekrardan dönelim artık. Bak çok uzaklaştık diye de söyledi. Ben dedim ki hayır, bak şuraya girersek orada kesin gazoz var. Şöylece bir baktı. Küçük küçük aslında bir büfeydi. Dedi ki orada gazoz mazoz olmaz. Hatta bence orada hiçbir şey satılmıyordur bile. Boş ver, yeter artık. Akşama kadar dolaştık. Hadi artık dönelim dedi. Bunun üstüne hayır dedim, bir şans daha vermelisin. Gittik ve maalesef karşı tarafta yine gazoz yoktu. Ama benim de vazgeçmeye niyetim yoktu. Yine gazoz için yürüdük, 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 yürüdük. Dedim ki bu sefer burada var. Emin olabilirsin. Dedi ben artık soramayacağım. Lütfen git ve kendin sor ve cevabını al. Çünkü artık gazoz mazoz yok. Zaten saat 11 olmuş, ne gazozu dedi. İnsanda gazoz içecek hal bile kalmadı diye söyledi. Karşı tarafa geçtim. O büfeye girdim ve aynı heyecanla şunu sordum. Gazoz var mı? Ve bu arada saat 8'den beri 3 saattir mütemadiyen gazoz arıyorduk. Baktığınızda çok büyük bir delilik. Yani yetişkin insanların yapabileceği bir şey değil. Ama karşı taraf oturduğu yerden gözlüklerini indirip var dedi. Niğde gazozu mu dediğimde elbette ki dedi. O andaki sevincim bir çocuğunki gibiydi. Sanki tıpkı Turan amcaya gitmişim de, o bakkal Turan amca var ya, bendeki Turan amcaydı.
Turan amcanın yine gözlüklerinin arkasından bana gazozu sunması gibiydi. Hemen orada açtı ve bizim artık yürüyecek takatimiz yoktu. Çünkü neredeyse başka bir ilçe sınırına geçmiştik İstanbul'da. Ve biz oturup büfenin önünde, o küçük bayinin önünde oturduk ve gazozlarımızı bir yudumda içtik. Hatta dedik ki bir ikincisini daha alalım. Sonrasında bu şişeyi bırakamadım. Dedim ki ben bu şişeyi alacağım. Neden dedi, sen deli misin dedi arkadaşım. Ben dedim ki hayır, bunun benim için anlamı büyük. Bu aslında çocukluğumuzdaki gibi bir şeylerden vazgeçmemeyi bize anlatıyor. Düşünsene, birçoğumuz hayallerimiz için vazgeçiyoruz. Bazen yürümekten, bazen geç kalmaktan, bazen aman canım benden geçti artılardan bahsederek. Sonrasında diyoruz ki aman boş ver. Ama hayat da işte öyle geçiyor. Hem de istediğin şeyi yapamadan, mutluluğun kıyısından dönerek. Bir gazoz bu kadar çok şey anlatabilir mi derseniz, eğer siz isterseniz hayattaki her şey size bir şeyler anlatır. O yüzden hayatınızda 2019 yılı, özellikle bu yıl vazgeçmeme yılı olsun. Benim için bu gazoz şişesine her baktığımda o 3 saatlik girip çıktığımız bütün kafeler, bütün büfeler, bütün marketler aklıma geliyor. Ve her yerde Niğde gazozunu nasıl aradığım aklıma geliyor. Ama bir diğer noktadan, o son noktada o gazozu içip o çocukluğumuzdaki gibi koşup koşup terleyip terleyip gazozun o tüm baloncuklarıyla, 10 yüz bin milyon baloncuğuyla birlikte size verdiği mutluluktan bahsediyorum. İşte o yüzden vazgeçmemek gerekiyor. Kendinden önce vazgeçmemek gerekiyor. Hayallerinden önce vazgeçmemek gerekiyor. Bu arada yola çıktığınızda sizinle birlikte olup da sizinle birlikteyken sizden vazgeçenler de olabilir yolculuğunuzda. Vazgeçenlere dur, kal demek bir anlam ifade etmez. Bırakın vazgeçsinler. Vazgeçtikleri çünkü siz değilsiniz. Vazgeçtikleri aslında kendileri ve kendi hayalleri. O yüzden de lütfen yalnızım demeyin, terk edildim de demeyin. Yola ve yürümeye devam edin. Düştüğünüzde yine kalkıp üzerinizi silkeleyip yine yola devam ederseniz işte ancak o zaman güneşe ulaşabilirsiniz. Ve ancak güneşe ulaşabilenler hayatlarına stillerini ve ışıklarını yansıtabilirler. Bir gazozdan bu kadar çok hikaye çıkar mı Rüzgar Hanım? Bakarsanız ve baktığınız şeyi anlamlandırırsanız aslında her şeyden bir hikaye çıkar. Vazgeçmemekse bize en çok yakışandır. Bu arada güçlü insanların da ilk 5 özelliğinin arasında mutlaka ve mutlaka vazgeçmemek var. O yüzden bir şişe deyip geçmeyin lütfen. O şişenin size anlattıkları önemli. Bu arada bir şişe de demeyin. Bu sizin için hayatınızda her neyse onu dinleyin, öğrenin, çapalayın ve yolunuza devam edin.